Herkese merhaba, ben psikolog Sümeyra Kızılcık. Bugün sizlere bazı insanların hayatını kabusa çeviren bir problemden, yani hayır diyememekten bahsetmek istiyorum. Hayır diyememek birçok insanın hayatını kabusa çeviriyor gerçekten ve onların istemediği şeyleri yapmak zorunda bırakıyor. Sanki kendi kişilikleri yokmuşçasına başka insanların kişiliğini tatmin etmeye başlıyorlar. Ve onların istediği hayatı onlar doğrultusunda yaşamaya başlıyorlar. Durum böyle olunca hayır diyemeyen insanlar depresif belirtiler gösterebiliyorlar. Peki insanlar neden hayır diyemez? Çünkü hayır dediğimizde olacaklardan korkarız. Hayır dersem sevilmem, hayır dersem küçük duruma düşerim, hayır dersem dışlanırım şeklindeki otomatik düşünceler kişiyi yalnızlık kaygısına ve ilişkilerdeki esaret noktasına getiriyor. Bu tutsaklık onu daima mağdur, göz ardı edilen ve ezilen konumuna düşürüyor. Durum böyle olunca da kişiye depresif belirtiler gösteriyor. Nasıl hayır denilir? Öncelikle hayır demenin reddetmek olmadığını bilmek gerekir. Yargılayıcı ve suçlayıcı bir dilden kaçınarak olabildiğince kendi yaşadıklarımız ve hissettiklerimiz üzerinden hayırı dile getirmeliyiz. Evet, insan hayır dediğinde de demediğinde de sıkıntı yaşayabilir. Ancak hayır demediğinde yaşadığı sıkıntı soruna, hayır dediğinde yaşadığı sıkıntı ise onu çözüme götürecektir. Eğer siz sizi çözüme götürecek olan sıkıntıyı göze alırsanız kazançlı çıkarsınız. Bu yüzden yeri geldiğinde hayır diyebilme cesaretini gösterebilmelisiniz.